Boş yapan iki sanatçı. Boş olmamak için düz yapama gider.
Bunlar gittiler de ben bilmiyorum ki. Sen biliyor musun?
Yok.
Ben de bilmiyorum.
Bir güç kalınca bize asla. Oluyor ediyor tecrübesi bize yaslı. Gurur yok edebilir hevesi bize Kimsenin nazını çekemedim
Şuradan içecek bir şey alayım ya. Ne içecek söyle. Kirve. Karışık meyve suyu.
Karışık meyve
Ee, tamam.
Karışık meyve suyu ne lan?
Atom atom.
Çok sürpriz tektirip bir pas çünkü Boğaya dönüşmek gelirsin bağlanan ipler.
Çok seviyorum. Cellat burada değil arkadaşlar. Gideceğim cellatın yanına.
Kendimi bir kalıba tıkamadım hiç dingo.
Nereye gidiyorum birader? Eve gidiyorum. Soloman, davay davay, zravay, pravoman, karnavale, asla tıkılmadım içtin go go çetelere, salın beni bana solo soloman, davay davay, zravay, pravoman, karnavale, işte meydane.
Cane cane This is Git içeride var kral kralcılar bahane.
Günaydın.
İnandığın hane.
Aa, bu kim?
Kaşarı duyar mahalle. Ayık olsan bari.
Defo takip eder misin? Yazmış. İsmi öyleymiş. Teşekkür ederim.
Time bro, paradır tek çare.
Oo, bir bayağı gitmiş ya Sena.
Mani Diyarbakır.
Yedi kalmış. Kalıba tıkamadım içtin go go çetelere, salın bir solo soloman, davay davay zravay na pravoman, karnavale asla bir kalıba tıkılmadım içtin go çetelere, salın beni bunu solo soloman, davay davay zravay na pravoman, karnavale, cane cane işte meydane.
This is karnavale. Git içeride var kral kralcılar bahane. İnandığın hane. Yoksa bile
Diyorum ki akşam şöyle güzel bir yayın yapayım ya.
ayık olsan bari.